Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bu seride mahalleden arkadaşım Mete ile birlikteyiz arkadaşlar. Nasılsın Mete?
İyi Berat'cığım, sen nasılsın?
Ben deyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bugün penaltı yarışması yapacağız. Penaltı yarışmasında ilk on gol alan kazanacak ve kazanan kaybedenin kafasına buzlu su dökecek.
Bu arada altı olan altı olan şey
Her, herhangi birimizden bir altı olduğunda dönen topları da vurabileceğiz.
evet evet.
Arkadaşlar şu anda biz dört yüz otuz dokuz aboneyiz. Beni mutlu et, beni ve Mete'yi mutlu etmek istiyorsanız kan, e, sağ, sol alt köşeden like atıp sol alt köşeden bize abone olabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımız büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek. Biz Mete ile falan editler yapacağız, yayınlar açacağız. Arkadaşlar bize editler yapabilir misiniz Mete ile? Mesela bu videodan kesit alarak edit yapabilirsiniz. Ben size edit, izin veriyorum.
Evet arkadaşlar, bizim için
Arkadaşlar bizim de görmemiz için e, biz beni etki, beni etiketlerseniz iyi olur. Ben de onu Mete'ye atarım. Mete de birlikte biz de bakarız arkadaşlar. Yusuf Emre ve Yusuf Emre ve Ömre Eymen ve Kuzey Yanık yaptığınız gibi arkadaşlar. Evet, ilk kim başlayacak? Taş kağıt makas gel.
evet arkadaşlar, taş kağıt makas yapıyoruz.
Gel. üç sıfır ben yendim. Arkadaşlar ben topu seçiyorum. Evet Mete. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Mete sen de de.
Evet arkadaşlar, bu bu videoya e, like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve bizim için edit yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar biz böyle üç dört tane mahalle maçı videosu falan çekeceğiz. Oradan edit yapabilirsiniz. Arkadaşlar lütfen edit yapın. Bize kimse edit yapmıyor.
Evet arkadaşlar.
Siz edit yaparsanız söz size abone olacağım. Hem bana edit yaparsanız bir abone, Mete'ye edit yaparsanız, Mete edit ne yaparsanız abone olacağım arkadaşlar size. Yani edit yap, abone kazan tarzı şeklinde değil mi Mete?
Evet arkadaşlar.
Sen de abone olacağını söz veriyor musun?
Söz.
Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyorum vurmaya. Evet arkadaşlar ben Leroy Sané'yim. Mete sen nesin?
Victor Osimhen.
Evet arkadaşlar. Leroy Sané gol! Arkadaşlar bu gol sizin için. Leroy Sané, City'nin, Bayern Münih'in genç yıldızı.
Galatasaray.
Orta yaşlısı yani.
Evet arkadaşlar. Bu gol sizin için.
Arkadaşlar eğer bu gol olursa Mete'ye edit yapacaksınız. Söz veriyor musunuz arkadaşlar? Hadi. Söz.
Evet arkadaşlar, bu gol sizin için.
Aa! Evet arkadaşlar. Golü tuttum. Ve şu anda iki farklı öne geçme avantajı bende.
Arkadaşlar sizin futbolda en sevdiğiniz futbolcu kim, yorumlara yazın. Benim Messi, Mete senin kim?
Ronaldo.
Evet arkadaşlar. Bu videoda kimin daha iyi olduğunu öğreneceğiz. Messi mi Ronaldo mu? Messi geliyor ve gol! Çok şık bir gol atıyor Messi. Böyle vuruyor.
Arkadaşlar ben artık Ronaldo'yum.
iki sıfır.
Görürsünüz bak şimdi arkadaşlar.
iki sıfır.
Ben Ronaldo'yum arkadaşlar.
iki sıfır. Arkadaşlar bu videoyu ben kazanacağım. Mete kafana su dökmeye hazır ol dostum.
Arkadaşlar o kazanamayacak. Ben kazanacağım her zamanki gibi.
Her zamanki gibi diyorsun ama kimin kazanacağını sen de çok iyi biliyorsun. Arkadaşlar şunu hemen kapayım.
Arkadaşlar bebeği duyuyorsunuz değil mi? Bu gol sizin için.
Arkadaşlar bizi bin yapana, bizi hani bin dokuz yüz doksan dokuz aboneden bin abone yapana benden bir hediye. Benden ona, ona toplam beş abone hediye veriyoruz diyorum arkadaşlar. beş abone. Ben beş abone vereceğim. Evet Mete vur.
Evet arkadaşlar vuruyorum. Bu sizin için.
Ve arkadaşlar kaleci tutuyor. İkinci topu da tutuyor.
<laughs> Arkadaşlar var ya.
Evet arkadaşlar bugün toplam iki üç video falan çekeceğiz. Free kick videosu. E, kaleden ay, üst direk, free kick.
Üst direk.
Ondan sonra kaleden mesela kim hızlı giderse o gol atma videosu. Çok fazla video çekeceğiz. Bugün günümüz dolu günü geçecek ve mahalleye de çıkacağız ikimiz de. Ah be!
Yes. Atamadı arkadaşlar.
Arkadaşlar biz Mete'yle bir kere halı sahaya gitmiştik. Orada dokuz dokuz berabere kalmıştık.
Evet arkadaşlar o karşı takımda değildi.
Rakip. Ben üç gol atmıştım. Mete de bana atacağım.
Ben sıfır gol atmıştım arkadaşlar. O bana hiç pas vermiyordu.
Hı hı. Hadi vur. Oha Mete dağları taşları atıyor topu. Arkadaşlar ben değişiklik olsun diye mavi topla vuracağım. Mavi top acaba iyi mi?
Ben de arkadaşlar yeşille vuracağım.
Evet arkadaşlar mahallede sarı kırmızı kart yok hiç. Ben de sarı kırmızı kart aldım ve artık mahallede kimin sarı kart ve kırmızı kart görmeyeceğini hakem karar verecek. Sarı kart, kırmızı kart. Bu şekilde hadi.
Arkadaşlar ben artık yeşil topla vuruyorum.
Hayır, yeşil top yasak arkadaşlar. Büyük top Mete bırak onu.
Tamam arkadaşlar ben de mavi topla vuruyorum.
Ah be.
Yes. Arkadaşlar.
Arkadaşlar durum iki sıfır.
Evet arkadaşlar iki bir yapacağım.
Nasıl olsa her zamanki gibi ben yapacağım.
Arkadaşlar geri dönüş geliyor. Ha.
Gol.
Ya da o top nerede? Evet. Onu ben onu atacağım. Maviyle atmayacağım.
Arkadaşlar ben de bu topla atacağım. Bir dakika arkadaşlar. O mavi topu aldım. Mavi topla son bir kez deneyeceğim. Eğer atamazsam mavi topla bir daha vurmayacağım.
Evet arkadaşlar, gol geliyor mu? Yorumlara yazın.
Arkadaşlar bu videoda abone olanlara ben de abone olacağım. dört yüz otuz dokuz aboneyiz. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu gol olur mu? Yorumlara yazın.
Kanalımızın kanalımızın büyümesi için abone olun ve like atın. Sen de.
Evet arkadaşlar, abone ve like atın arkadaşlar.
Ve bu videoyu paylaşın ve bizim için edit yapın.
Evet arkadaşlar.
Hadi abi hadi.
Ve vuruyorum.
Ha gol.
Hayır.
Değil. Kaleci Donnarumma.
Evet Berat.
Ah be.
Daha Berat yaptı.
Arkadaşlar ben bu topla vuracağım.
Arkadaşlar hile yaptı, gördünüz.
Allah Allah. Ver o topu. Ver.
Al.
Arkadaşlar bu sezon Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde nereye kadar gelir yorumlara yazmayı unutmayın. Ve Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde Feyenoord'u eleyebilir mi?
Evet arkadaşlar, Galatasaray
Bence Galatasaray çeyrek finale kadar gelir. Çeyrek finalde Milan, City, Bayern Münih gibi takımlara kaybeder.
ya da arkadaşlar Galatasaray yarı finale çıkabilir. Evet ben vuruyorum arkadaşlar. Aa!
Değil.
Arkadaşlar şansıma bakın.
iki sıfır arkadaşlar. Hemen üçüncü gol atıyorum.
Arkadaşlar atamayacak. İyi.
Arkadaşlar bundan sonra free kick videosu ya da o benim dediğim video gelecek. Evet arkadaşlar. Evet nereye attı? Topu uzaya. Evet arkadaşlar. Benim böyle bir stilim var ki arkadaşlar. Yorumlarda da görebilirsiniz.
Tüh, atacak şimdi.
Başla.
Cristiano Ronaldo.
Hayır.
Gol!
Ama sekti buradan.
Gol!
Sekinci gol sayılmıyor.
Tüh, hayır arkadaşlar, arkadaşlar ondan sekti, ondan sekti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar sekti. Arkadaşlar sekti. Hayır. Ba- bana değdi. Böyle geldi. Böyle gol oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yorumları yazabilirsiniz. Şu anda gol sayıyorum.
Arkadaşlar.
Ama eğer gol değilse, Mete beni ona dokuz falan yenerse, o bana buzlu suyu dökerse hilelidir arkadaşlar. Çünkü o gol sayılmayacaktı ama ben sayıyorum hadi.
iki bir arkadaşlar.
Benim şerefim var arkadaşlar.
Yes.
Arkadaşlar görürsünüz. Hileyin, hile hiçbir zaman kazanamaz.
Arkadaşlar şu an iki bir iki iki yapacağım.
Ha öyle şey yok lan penaltıda.
Tamam ver bir daha.
Hayır vurdum. Bir daha yaparsan sayılmaz. İki tane vururum ben.
Arkadaşlar biraz ağlıyor.
Aha. Görüyoruz kimin ağladığını. Gol!
üç bir arkadaşlar. Arkadaşlar ben maviyle atacağım.
Ha, dağlara taşlara. Göremedim seni gökyüzündeki yaşlara. Gol! dört bir oluyor. Ve Messi Ronaldo'yu ezip geçiyor. Sağlara sürüyor.
Arkadaşlar Messi Ronaldo'yu ediyormuş. Şimdi göreceğiz.
Ronaldo, bu videoyu izlersen anla Messi senden daha iyi. Arkadaşlar Ronaldo diyenler like atsın. Messi diyenler yorum yapsın.
Gol! Arkadaşlar ondan sekti. Gördünüz.
Ama dur bir dakika.
üç iki.
Buraya değdi, bana değdi, ondan sonra gol oldu. Direğe mi değdi, buraya mı değdi? Ta ilk önce buraya mı? Heh, buraya değdi. He. Sen ne diyorsun? Buraya deyince gol sayılıyor mu? Hayır. Ama direğe değip bana deyip buraya gol olsaydı sayılıyordu. O yüzden sayılmıyor. Çünkü buraya değdi.
Ya yürü git.
Sen ne diyorsun arkadaşlar? Mete de diyor buraya değdi arkadaşlar.
Arkadaşlar bu ne kadar hileci ya. Görüyorsunuz ya.
Aynen arkadaşlar, görüyoruz. Tamam hadi bunu da gol söylüyorum ben.
Ya. Zaten gol. Zaten gol. Senden sekiyor. Giriyor.
Arkadaşlar böyle hilelere avans verin.
Arkadaşlar çok kaşındı.
Arkadaşlar etkilenmiyorum. dört üç tamam. Heh. İki gol hileyle ama yine de benim şerefim var. Gol! beş üç. biri altı olursa dönen top da sayılacak. Benim altı olmama son bir gol.
beş üç arkadaşlar.
Mete bunu atarsa beş dört olacak. Ve attı. beş dört. Arda arda geliyor goller.
Arda Yumurtacı. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim mahallede bizim alt bizim alt komşumuz Arda Yumurtacı arkadaşlar, profesyonel futbolcu. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Eyüpspor'daydı. Her, e, son iki yıldır e, ilk Silivri Spor'a, sonra da Kahramanmaraş Spor'a kiralandı. Bu sezon ilk, inşallah Eyüpspor'da kalacak. Oradan buraya selam olsun.
Evet arkadaşlar.
Gol! Kaleye attı, attı. altı dört. Ve artık dönen toplar sayılıyor. Mete'nin vuruşundan sonra dönen toplar sayılacak. Ama Mete'nin vuruşu da sayılabilir. altı beş.
Arkadaşlar altı beş Berat önde.
Gol! yedi beş. Evet arkadaşlar, bu durumda gidersek ben Mete'yi ona sekiz gibi yenerim.
Arkadaşlar bu sizin için.
yedi altı mı? Olmadı gol.
Gol!
Nasıl gol?
Yok!
Ağlama lan. Ver, ver topu bir.
Arkadaşlar!
Ver topu, ver topu, ver, ver. Ver topu, ver. Bak arkadaşlar buraya değiyor. Buraya değiyor. Top çıktı. Devam edebilirsin. Dönen top var ama sen o topu eline aldığın için.
Ya arkadaşlar!
Tamam geç lan.
Ya!
Ağlama geç. Heh.
Gol ya!
Hmm.
yedi altı.
Gol! sekiz altı. Arkadaşlar son iki gol. Hadi bakalım. Mete'nin yenilmesine son iki gol. Gol sekiz yedi.
Aa! Arkadaşlar gol yemeyeceğim bu saatten sonra.
Ve dönen top.
Aa!
Dönen topu unuttun mu?
Hayır.
Dönen top. İstediğin kadar vurabilirim.
Yes. <laughs> Arkadaşlar.
sekiz yedi durum.
Yes. sekiz sekiz yapacağım arkadaşlar.
Aa, nereye vuruyor?
Ay dönen top, dönen top.
Aa, nereye vuruyor? E, top out'a çıktı mı dönen top olmaz. Top out'tan çıkmazsa dönen top olmaz. Yatamazsın yere, kalk. Gol! Arkadaşlar yenmeme son bir gol.
dokuz sekiz. dokuz sekiz.
dokuz yedi ağlama ağla. dokuz yedi ağlama.
Tamam tamam tamam. Hayır ya, hayır ya, hayır hayır.
Evet. Evet arkadaşlar yenmeye hazır mıyız? Bu gol sizin için. Bu gol sizin için arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor Victor Osimhen. Messi, Ronaldo yeniyor. Topu tuttu. Dönen top. Dönen top. Gol! Yeniyoruz. Yeniyoruz. Aa, ne oldu lan? Yeniyoruz Mete'yi arkadaşlar. Evet Mete. Tebrik ederim, iyi oynadın. Evet arkadaşlar şimdi cezamızın olduğu yere gidiyoruz.